Sağ ol. Benim babam çok hasta da.
Hadi ya. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Şu çatı katı olsaydı iyi olacaktı ya.
Değil mi?
Sen bekar mısın?
Çok şükür.
Ha, istemiyor ev sahibi. Sen de öğrenciyim dedin. Sana da veremiyoruz.
Benimle evlenir misin? Hayır hayır yani yalandan tabii.
Çatı katı için.
Çatı katı için. Bak tamam. Hayatımdaki ilk kiralık evim olacak ama bundan daha uygun bir fiyata bulamayacağımıza eminim. Ya kelle başı altı yüz yirmi beş Türk lirası vereceğiz. Nereye buluyorsun İstanbul'da?
Hayatta olmaz. Kafayı yemişsin sen.
Ara ara. Bütün gece aradım ama bulamadım. Belki sen bulursun.
Buyurun efendim, afiyet olsun.
İyi günler Gülriz Hanım.
Ha, ne yaptın? Ulaşabildin mi Ateş'e?
Ulaşamadım.
Allah'ım aklımı oynatacağım. Ya sabahtan beri arıyorum, telefonuma cevap vermiyor. Hay nerede olabilir bu çocuk? Başına bir şey gelmiş olmasın?
Başına bir şey gelmemiştir Gülriz Hanım. Ya çünkü ben de arıyorum, sürekli meşgule atıyor.
Ha. Şimdi de kapalı çıkıyor işte. Hayır tamam yani anladım, babana kızdın. Da niye benden çıkarıyorsun acısını?
Benden de.
Bak Efsun. Vallahi kapı kapı mı dolaşırsın? Arkadaşlarını mı bulur sorarsın? Ne yap et? Ateşi bul bana.
Elimden geleni yapacağım. Merak etmeyin.
Yap.
Teşekkürler. Ee, nasıl gidiyor? Bulabildin mi?
Buna en yakın ev bin lira fark atıyor.
Burayı tutamazsak sen de benim gibi sokaktasın sanırım. Hı?
Maalesef.
Ee, ne diyorsun?
Bana bak. Bu evlilik oyununu ciddiye alırsan, bana elini sürersen acımam, sıkarım kafana.
Sık. Sık. Aramızdakine bir iş anlaşması olarak bakacağım ve bunu bozacak bir harekette asla ve kata bulunmayacağım. Söz.
Peki emlakçıyı nasıl halledeceğiz? O bizim bekar olduğumuzu biliyor.
Ya evliliğin sahtesini yapıyoruz da evlilik cüzdanının sahtesini mi yapamayacağız? Yapma.
Tamam, kabul ediyorum.
İşte bu be. Pişman olmayacaksın, söz veriyorum sana.
Ya gerçek aşksan?